Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dün çektiğimiz yayını sizinle paylaşamadık. Düğün dernek mevsimi açılınca bizde de işler birazcık sekteye uğradı. Neyse ki kızı aldık, rahatladık. Pelosi'yi indirdik, bir piyasaları da çıkarttık. Bir de oradan rahatladık. Çok şükür bugün akşamleyin ise hep birlikte tekrardan piyasaları değerlendirmek üzere buradayız arkadaşlar. Şimdi piyasalara bir bakalım. Genel olarak piyasaların gidişatı ne alemde, onlara bir bakalım. Amerikan piyasalarına, dolar endeksine, altına, gümüşe, petrol fiyatlarına bakalım ve tabii ki Bitcoin'i konuşalım. Sonra da sizinle ile bu dönemde bir trade sepeti yapabilir miyiz? Bir ona bakalım. Bazı gözüme kestirdiğim coinler var. Bunları size nedenleri, niçinleriyle bir anlatayım. Bir bakın bakalım nasıl gidiyor. Gerçi dünkü yayın, çektiğimiz yayında sizlere anlatmak üzere bunların birçoğunu paylaşmıştım. Şimdi potama yeni giren bir iki tane de var. Bakalım yayın içerisindeki gidişatlarına göre size anlatacağım veya anlatmayacağım. Belki de premierde size chatte bahsederim. Lütfen dikkatlice yayınımızı dinleyin. Haydi hızlıca başlayalım ama başlamadan önce hızlıca kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ve lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Bugün itibariyle Pelosi biliyorsunuz dün Tayvan'a indi. Bitcoin ve piyasalar çıktı. Daha sonra piyasalar bu duruma Çin açıklamalarıyla birlikte, Çin'den gelen tedirgin edici açıklamalarla birlikte birazcık temkinli yaklaşmaya başladılar. Diplomatik gelişmelerin ve ilerleyen zamandaki kaosun daha tedbirli bir şekilde izlediler. Pelosi yaklaşık 24 saatten kısa süren 12-14 saatlik bir Tayvan ziyaretinden sonra tekrardan Tayvan'dan ayrıldı. Çin'in tabii ki tehditleri ve yaptırımları durmuyor. Burada belli ki hem diplomatik yönden hem de bir takım ticari kararlarla yaptırımlar devam ederek karşılıklı ilişkiler bir şekilde her zamanki gibi filler ve çimenler şeklinde bir tepişme halinde devam edecek gibi görünüyor. Piyasalar ise gidesi var, size hep diyorum zaten, bu hafta yönümüz hep yukarı döndü demiştim. Gerçekten de öyle. Pelosi'nin bu hareketi Amerika'nın bir şekilde kahraman olarak ortaya çıkması sayesinde tabii ki dolar endeksi biraz değer kazandı. Yaklaşık 1 puanlık bir değer kazandı ve bugün itibariyle 106,5 bandında seyrediyor. Bu iyi bir şey değil ama Amerikan piyasası bugün hem vadeleri pozitif açılmıştı hem de şimdi Wall Street tamamen pozitif açıldı ve böyle 300, özellikle Nasdaq'ta 300-350 puanlık bir artış var ve 13.239 seviyesinde şu an bir pivot bölgesinde Fibonacci seviyesinin üzerinde duruyor. Bakalım 1.618'ine doğru da gidecek mi? Yani 13.355'in üzerinde de bir kapanış gelecek mi?
Nasdaq'ta beklediğimiz, özlediğimiz hareketlerden bir tanesi bu. Nasdaq bugün inşallah 13.355'in üzerinde bir kapanış alarak piyasalara biraz daha güzel efekt verecek. Size pazar günkü yayınımızda da bu hafta piyasalarda neler bekliyoruz, neler olabilir, bitebilir şeklinde değerlendirdiğimiz kısımda zaten bu hafta piyasaların yönünün yukarı olmasını bekliyoruz demiştik. Bu seviye itibariyle de şu an böyle gidiyoruz. Nasdaq en son bu seviyeleri Mayıs ayında görmüştü. 3 ay sonra tekrardan kaybettiği o trendin seviyelere yaklaştı. Bunun üzerine atmaya çalışıyor. Bakalım aynı şekilde tabii ki bu size söylediğim Mayıs, geçen seneki Mayıs'tan bahsediyorum. Geçen sene Mayıs ayında 13.000'li seviyeleri görmüştü. Bu sene de tekrardan Mayıs, Mart ayında bu seviyeleri bir gördü ve buradan düşmeye başlamıştı. Şimdi ise tekrardan yukarı yönlü olarak yönünü kıvırdı. S&P de aynı şekilde arkadaşlar. S&P de şu an için 4158 seviyesinde, 4124'teki destek nokta, direnç noktasının üstüne çıktı ve burayı destek yapmaya çalışıyor. Bunun üzerindeki bir kapanış S&P için de şahane olacaktır. Ve dolayısıyla 4200'lere doğru, 4250'lere doğru da S&P'de tekrardan bir çıkış gelebilir. Buradaki o zaman da çok güzel bir çanağı tamamlamış oluruz. Dolayısıyla da buradan tekrar S&P'nin yönü 4432'lere doğru evrilebilir, yukarıya doğru atabilir. Bugün itibariyle tabii ki dün savaş tamtamları veyahut da kriz tamtamları yüzünden emtiaların arttığını görmüştük. Emtialar 1800'lere göz kırpmıştı, 1786'ları görmüştü. Bugün itibariyle birazcık geri çekilerek daha erken diyerekten altında 1760'ları, gümüşte ise 20 dolarları görüyoruz. Alüminyum fiyatları da tekrar Mayıs Haziran'daki seviyesine geldi. 2375 dolara kadar çekildi. Bugün Brent petrolde bir güzel çekilme var. 100 doların altında seyrediyordu. Şimdi ise 97 dolarlara kadar gevşedi. Önümüzdeki dönemlerde vallahi arkadaşlar size daha önce de söylediğim gibi 80 dolarlara, 96'nın altına indiğinde zaten aşağı yukarı bir burada durum belirginleşir. Hem dünya enflasyonu tetikleyen enerji fiyatlarındaki gidişat birazcık bize nefes almamız için fırsat verebilir. Dolayısıyla da Brent petrolün 96 dolardan sonra hızlı bir şekilde aşağı düşmesi gerekir. Bakalım bu seviyeleri gördüğümüzde hep birlikte değerlendirelim. Bitcoin'de bugün de size Twitter ve Instagram'dan da günlük ve anlık bilgilendirmeler içerisinde bildirdiğim gibi arkadaşlar Bitcoin'in de gidesi var ama temkinli hareket etmeye çalışıyor. Güzel bir çıkış trendi yakaladı. Gel gelelim ki 23.432'nin üzerinde daha 4 saatlik kapanış almadık arkadaşlar. Burası önemli bir seviye. Burada takip edebileceğimiz 3 tane önemli seviye var. 23.432, 23.531 ve 23.000, bir saniye tekrardan açayım, orayı göremedim. Kapatmışım, 4 saatliklere geçmişim. 23.680 civarı bir rakam olması lazım. 23.000, valla bu TradingView'de bugün. Evet, diğer önemli seviyede 23.668 olacak. Tabii ki en önemli diğer seviyede 23.838. Buraların geçilmesi gerekiyor. Asıl 24.331'den sonra da buradaki artışın ve FOMO'nun tetikleneceğini düşünüyorum. Bakın her 23.400 ve 23.500'ün üzerine attığımızda bir geri çekilme hareketi geliyor. Sanki buradan baskılanıyormuşuz gibi bir durum varmışuz gibi de değil. Gerçekten de öyle bir baskı geliyor. Hemen bir satış geliyor. Dolayısıyla da bu aralıktan bir an önce sıyrılmamız gerekiyor. Bu aralıktan sıyrıldığımızda da bu hafta yönümüzün zaten yukarıya yönlü olduğunu söylemiştim. Hala daha öyle düşünüyorum. Bugün hafta ortasındayız. Perşembe ve Cuma günü itibariyle de güzel hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bunu böyle düşünürken alttan da Pelosi indi, Bitcoin ve piyasalar çıktı. Pelosi de ülkesine döndü, dinlenmeye çekildiğine göre biz de artık yolumuza bakabiliriz deyip biraz trade sepeti. Bakın arkadaşlar, bir hold sepeti, bir yatırım sepeti, yani bir ileriye yönelik bir sepet yapma eğilimde değilim. Ben Bitcoin'deki ve kriptolardaki bu hareketin bir artış trendinin Fed'in Eylül ayındaki açıklayacağı faiz kararından bir 10 gün öncesinde düşelim, yaklaşık 40-45 günlük bir süreç olacağını düşünüyorum. Yani öyle all time high'lar, şunlar bunlar havada uçmayacak ama bize nefes aldıracak bir fırsat, bir dönem olarak düşünüyorum bunu. Dolayısıyla bunu şöyle bakabilirsiniz. Yıllık izin dönemi arkadaşlar, 15 günümüz var. Bizim yıllık izinde çok birikmiş 45 günümüz var. Dolayısıyla bu 45 günlük dönemde enerjimizi fullleyeceğiz, kendimizi güzelleştireceğiz ve birazcık cebimize para koyacağız diye bakıyorum. Onun için de bir hold sepeti değil, bir uzun vadeli yatırım sepeti değil. Hiçbiriyle evlenmiyoruz. Hiçbiriyle duygusal bağ kurmadan al sat yaparak, trade ederek kuracağımız bir sepet. Bu sepet bugün var, belki de yarın yok. Bu sepet belki içerisindekilerin bir kısmını barındıracak ve tutacak ama bir kısmıyla hemen karımızı gördüğümüzde vedalaşacağız. Böyle bir trade sepet yapacağız. İleri yönelik bir sepet değil. Tekrar ediyorum. Kısa süreli bir nişan, söz, tatil dönemi, yani yaz flörtü gibi düşünün bunu. Öyle bir sepet yapacağız. Peki bu sepete hangilerini koyacağız? Değil mi? En güzel soru bu. Şimdi benim potamdaki ilk coin Gala arkadaşlar. İlk Gala'dan zaten bir türlü vazgeçmem ama Gala'dan bir miktarda ileriye yönelik kendime, cüzdanıma kazançlarımdan ekleyeceğim bir de bir kısım olacak. Gala'daki şöyle görüyorum fırsatı. Eğer düşerse 0.5921 bir destek noktası şu an. Bu noktadan aşağıya düşmemesi gerekir. Buradan aşağı düşerse 58, 0.58 bandında da işlemden çıkarım arkadaşlar. Ben şu an için bu noktalardan, yani 60 cent, 59 60 cent, ya pardon 50, 0.59 0.60 bandından, yani 6 cent bandından açabileceğim işlemler için şöyle bir hedeflenme koydum kendime. Birisi 63.80, önemli bir 382 noktası. Bunun bir tık altında Kapatacağım. Kademeli bir satış noktası var. Bir diğeri 65.50. Burada bir kısmını kapatırım. Bir diğeri de 66.80 olarak belirledim kendime. Buralarda işlemi kapatabilirim. Bir tık da 68, 0.68'i görebilir miyim? Buralardan da bir kar alabilir miyim diye bir kısmını tutarım. Ve Gala'da aldığım karlardan kendime ileri yönelik kar kısmından da ufak bir yatırım sepetine hold edeceğim kısmı da koymayı planlıyorum. Benim ilk coin'im bu Gala. Gala bakın şu son 52 hafta, son bir yıl içerisinde zaten gördüğü en yüksek rakama bakarsanız, bu arada bu düşüş trendinde de Gala gerçekten iyi tutundu. 56 sent, 57 sentin altında hiç düşmedi arkadaşlar. 0.57'nin altına da düşmedi. Gala'nın bu yıl içerisinde Kasım 2021'de 85 sentleri gördüğünü de düşünürsek arkadaşlar, 85 sentten şu an 5-6 sentlere düşmüş bir coin'den bahsediyoruz. Dolayısıyla bir kısmını kazanmak anlamında da bu seviyelerden, yani resmen teknenin dibinden cebimize birazcık böyle kaşığın dibinden kazıyıp koyacağımız bir rakam olarak da bir miktarda karlarımdan koyarak kar ettiğim Gala'dan aldığım karlardan buraya bir miktarda ileriye yönelik yatırım amaçlı da hold sepetine bir miktar ekleme yapmayı düşünüyorum. 84-85 centler geldiğinde zaten inanılmaz güzel yaklaşık 10-12x'lik bir kazanç elde edeceğim anlamına geliyor. Dolayısıyla da bu Gala'da benim için önemli bir seviye. Bir diğer coin'imiz var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi sizlerin hepinizin biliyorum çok sevdiğiniz piyasanın da göz nuru olan coin'lerden bir Metaverse coin'i. Bu da Sand'den bahsediyorum arkadaşlar. Sand. Şu an için Sand 1.30 bandı. Dün 1.28.50 bandından alım yaptım ben Sand'de. Şu an için günlük banda baktığımızda da Sand de zaten 8,5 dolarlardan 1,5, 1.30 dolarlara düşmüş bir coin'den bahsediyoruz. Hatta 78 sentlere kadar bile düştü bu son dönemde. Dolayısıyla da şimdi iki katını yapmış olmasına rağmen bile hala daha ucuz. Dolayısıyla ileri yönelik potansiyel yüksek, hacmi yüksek olabilecek, popülaritesi de yüksek olduğunu düşünürsek Sand'de bir imkan olabileceğini düşünüyorum. Özellikle saatlik ve kısmına da baktığımızda bu Sand için bir destek seviyesi 0.29. Burası bir destek seviyesi. Bu destek seviyesinin tam üstünde duruyor. Buradan aşağıya doğru ise aşağıda işlemi kapatacağımız rakamlar 1.25, biraz daha dayanırsak 1.22'lere kadar stopsuz devam edebiliriz. Ama ben şu an için Sand'de beklediğim ilk hedef 1.36, ikincisi 1.44, üçüncüsü ise 1.52 olarak görüyorum. Benim hedeflerim bu şekilde. Bakalım Sand'i de buradan potansiyel şeyimize trade sepetimize ekledik, haberiniz olsun. Şimdi bir diğer herkesin çok sevdiğini biliyorum ama şu an neden düşüyor baba, bu niye bu kadar böyle Düştü dediğiniz bir coin'imiz var. Tabii ki Kik hala daha bir düşen trendini kıramadı. Hatta 22'lere, 22 sentlerin bile altına düştü. Buradan şu an biraz tepki alımlarıyla 23 buçuklara toparlanmaya ve tutunmaya çalışıyor. Sentte arkadaşlar bana kalırsa 26 sent, yani bir süre daha burayı kaşıyacaklar gibi görünüyor. 22,5, 23,5 bandı önemli bir seviye. Bunun altına düşmemesi gerekiyor. 26 senti de geçerse Kik'teki alımlar hızlanır. Kik'te yeni bir şey başlar, ateş alır. Burası bir roket atar. Şimdi buralar toplama alanı gibi görünüyor bana kalırsa. Şu an 23,5'larda. 23 300 destek noktası, 23 300'ün altında ise 22,5'larda işlemden çıkılması gerekir. Hatta 22 700'lerde işlemden çıkılması gerekir. Buradan çünkü o zaman büyük aşağıya kusar. 22,5'larda zaten neredeyse bir ikili dip yaptı. Buradan tekrardan kendini yukarıya atacaktır diye düşünüyorum. Düşen bir trend var. Trend kırıldığında da özellikle 26 sonrası Kik'te tekrardan 36'ya doğru giden, 36 sentlere doğru giden kapı aralanır. Bu da güzel bir kazanç demektir. Şimdi bu noktalardan alıp 23,5'lardan veya 23.300'lerden sepetimize, trade sepetimize ekleyeceğimiz coin için ilk önce bir 24.500'leri görmemiz lazım. 24.500 ve sonrasında 26'ları gördükten sonra işlemi devam edip etmeyeceğimize, çünkü burada hem hacimsel anlamda hem de gelen yatırımcı anlamında bakmak lazım. Burada ben Kik'i baskılayarak Kik'ten bir toplama yaratıldığını düşünüyorum. İşlem tahtasına baktığımda birileri sanki milleti bezdirerek bu coin'i alttan milletin elinden cebinden alıyormuş gibi bir durum var. Topluyorlar belli arkadaşlar. Bir anda Kik'te ciddi böyle böyle çat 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 hareketler görebilirmişiz gibi görünüyor. Onun için Kik'i sepetime eklemeyi düşünüyorum. Daha burada alım yapmadım, bilginiz olsun. Bir diğer coin'im var. Bu yaklaşık 2 haftadır izlemeye aldım. Hatta birkaç tane de ufak çaplı alsat işlemi açtığım bir coin var. Şu anda da dibin dibine tekrardan neredeyse yaklaştı. Bu da Bond arkadaşlar. Bond USD, yani 00 James Bond, Bontia dediğimiz coin'den bahsediyorum. 8,5 sent, 8,5 dolarlar şu an için dip görünüyor. 8,5 ve şu anda da 8.78'de görünüyor. Şu an dibe çok yakın bir noktada. Bond da bu şekilde hiç yükselmeyecek gibi bir sürekli düşürüp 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 tekrardan yukarıya fırlatıyorlar. Daha yaklaşık 3 hafta önce bu coin 20 dolardı arkadaşlar. 20 dolarları gördü ve buradan tekrardan düştü ve çok yüksek iğneler, çok hızlı çıkışlar görebiliyoruz. Yani şimdi ben size bunu anlatırken belki de yayın başladığında bunu 11 dolarda görebilirsiniz. Sonra ertesi gün sabahleyin tekrardan 9 dolarda görebilirsiniz. Çünkü böyle çok akışkan, çok yüksek iğneler atan işlemler gerçekleşebiliyor. Şu an için bu lokasyonların yani 8.20 ile 8.5 aralığı, hatta belki de 8.70 bile olabilir. Ne kadar kar etmek istediğinize bağlı bir noktada.
Bu noktaların bir alım lokasyonu olduğunu düşünüyorum. Buradan tekrardan bir hype geleceğini düşünüyorum. Ve ilk hedef noktam burada 10 dolar. 10 dolar var arkadaşlar. Hatta 11 dolar var. 11.2 dolar hedef noktam ilk. Daha sonraki hedef noktam 14. Buralar geldikten sonra daha yukarıya gidecek miyiz? İşlem mi kapatacağız? Buralara bakacağız. Ama dediğim gibi ben 8, 8,5, 8,5, 8.70'lerden aldığım coin 7.90'ın altına düşerse ben kendime böyle koydum. 7.90'ın altına düşerse işlemden çıkarım. Çünkü bunun altında daha düşük noktalar gelir. Tekrardan başladığı noktaya gelir. O başladığı nokta da işleme başladığı nokta 3 dolarlar arkadaşlar. Oralara doğru bir gevşeme gelirse de param çok ziyan olur. Onun için de bu kadar duygusal bir bağa gerek yok diyorum. Bir tane daha coin'imiz var. Uzun süredir işlem açtığımız, güzel ekmekler yediğimiz bir coin biliyorsunuz Yasmi'miz var. Yasmi 1 dolar 1.0 atacak demiştik, attı. Tekrardan Yasmi geri çekildi. Son düşüş trendinde. Dün akşamki videomu keşke izleyebilseydiniz size. Yasmi tekrardan 1.0 atacak demiştim. O videomda bu sefer gene bugün Yasmi 1.0 attı. Şu an Yasmi tekrardan yukarıya gidiyor. Yasmi'de ise 0.1137 buradaki ilk hedefim. Ben ama Yasmi 1 sentlerden işlem açmaktansa bekleyip 98,5-99 bandından eğer bir gevşerse bir ufak stopları patlatma, longları patlatma, longları patlatma anlamında bir işlem, bir iğne gelirse toplamak adına 98.60, yani sıfırları olmaksızın konuşuyorum. 98.60 ile 99 bandından almayı tercih ederim. 1.060 hali benim birazcık moralimi bozar buralardan almak. Çünkü içeride kalabilirim diye düşünürüm. Asıl almak istediğimiz nokta ise 0.095'ti arkadaşlar. Keşke, keşke bugün o videomu izleyebilseydiniz. Benim çünkü o videoyu çektiğim sıralarda 93-94'lerdeydi. Bugün ise 1.0 attı maalesef. Dediğim gibi eğer işlem açmaya gene de hevesliyseniz buralardan açmanız beklenebilir. Şimdi Yasmi de çok düşmüş coinlerimizden bir tanesi biliyorsunuz. Dolayısıyla da gene buradan elde ettiğim karlarla trade sepetimden hold sepetime bir miktar bedava olarak aktaracağım. Karlarımdan aktaracağım bir kısım da olacak. Çünkü Yasmi bu sene içerisinde gördüğü rakamları bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı ama iğneleri saymayalım ama 21 sentlerden 1 sentleri konuşuyoruz şu an. 21-22 sentlerden, hatta 24 sentlerden 1 sentleri konuşuyoruz. Bir miktarda hold sepetime elde ettiğim karlardan Yasmi eklemeyi de planlıyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir 25x falan yaparsa Yasmi mükemmel olur ileriye yönelik olarak. Buralar onun için alım lokasyonudur diye düşünüyorum. Bir tane daha anlatalım arkadaşlar. Bir coin'imiz daha var. O da Audio. Audio'dan bahsediyorum arkadaşlar. Audio biliyorsunuz Spotify katili olacak kadar önemli bir token kendisi. Dolayısıyla da güzel, iyi bir kripto. Dolayısıyla da Audio'yu da sepetimize ekleyeceğiz. Audio şu an için 34 sentlerde.
34-38 sentler civarında, biliyorsunuz yıl içerisinde Audio 4,5-5 dolarları da görmüştü. Ve hatta 5 dolarlardan düşmüş 34 sent 35 sentlerde olan bir coin'den bahsediyoruz. Dolayısıyla Audio'da da güzel bir imkan var. Eğer kar elde edebilirsem buradan elde ettiğim karlardan hold sepetime de bir miktar bedava bir şekilde audio eklemeyi düşünüyorum. Peki şimdi nasıl bir işlem açmayı düşünüyorum onu söyleyelim. Audio şu an için gördüğü en düşük bu son, hatta üçlü falan bir dip yaptı burada son günde. 33 sente çok güzel tutundu. Şimdi 33 sentten bir miktar yukarıya doğru 34,5'taki direncini kırdı ve bunun üzerinde duruyor. Şimdi ise yukarıya yönlü 37 ve 40 sent hedeflerim var. İki tane hedefim var. Eğer ben şu an için 34.8 olan audio 32'leri 32,5'ların altına düşerse işlemimi kapatırım. 32,5'un altında, çünkü burada o zaman piyasa bir böyle dağılmış anlamına gelir. Dolayısıyla da 32,5'un altı hiç bu da işlemde kalınacak bir nokta değildir. Şimdi düşünün 33-34'lerden alıp 40 sentlere sattığımız bir coin'den de gayet güzel bir kar elde edebiliriz. Ve buradan elde ettiğimiz karlarla da ileriye yönelik trade sepetimizden hold sepetimize de bir miktar ekleme yapabiliriz. 40 sentleri bu noktadan gördüğü takdirde de yaklaşık %18-19'luk bir kazanç anlamına gelir. Ki bunun daha fazlasını da yapacak bir potansiyel Audio'da var. Audio'da asıl diğer 40 sentten sonra bakacağım, bekleyeceğim. Eğer oraya kadar gider mi diye düşüneceğim diğer nokta ise 42.8 arkadaşlar. Bu da 42.8'e de giderse buradaki kazancımız da yaklaşık olarak %22,5 falan olacak. Güzel bir kar olacak. Bir tane de son bir coin'imiz var. O da mbox. Mbox'tan bahsedelim. mbox herkesin sevdiği bir coin biliyorum. Mbox'ta da güzel. Şu an için 80 centti arkadaşlar. Mbox'ta da biliyorsunuz yıl içerisinde gördüğümüz epey yüksek noktalar vardı. Şu an 80 cent olan bu Mbox'ı bizler şu noktalardan 12 dolarlardan alabilmek için birbirimizle yarışıyorduk. 10-12 dolarlardan alabilmek için birbirimizle yarışıyorduk. Oysa şimdi mbox şu an 8 centse, 80 centse demek ki 10x'lik neredeyse bir fırsat var. İleriye yönelik eğer trade sepetimden kar elde edebilirsem ileriye yönelik bir miktarda mbox sepetime hold etmeyi planlıyorum. Ama karlarımdan tamamen bedava yatmayı düşünüyorum. Mbox'ta şimdi yaklaşık 58-60 centten başlayan güzel bir hype var arkadaşlar. Bu yani yukarı yönlü bir çıkan güzel bir trend var. Bu trendi kırmadan burada kala kala yönüne yoluna devam ediyor. Keşke 80'lerden değil de 75'lerden Mbox'ı alıp sepetimize ekleyebilseydik. Şimdi ise bu noktalarda 78-30'lar alım lokasyonu gibi görünüyor. Bunun altında eğer ben 78'lerden alıyorsam muhtemelen 75 veya 74'te işlemden çıkarım. Çünkü yükselen trend tamamen kırılmış ve yapı bozulmuş olur. Onun için de yukarı yönlü olarak 80 centten almak istemem. Çünkü bu bir geçiş noktası. Burası bir Pardon, bir direnç noktası. Direnç noktasına şu an takılıp kalıyor. Burayı geçemediği takdirde 78.30'lardan veya 76'lardan zaten almak mümkün olacaktır. 76 buçuk 77 benim için iyi bir alış lokasyonu. Bunun altına düşerse zaten trend kırılmış oluyor. O zaman da geçmiş olan. Yukarı yönlü ilk hedefim 85 dolar. Sonraki hedefim 92 dolar. Sonraki hedefim ise Mbox'ta şuradan bakalım, buraya yazmıştık onları grafiklerimizi incelerken. Sonraki hedefim de 1.0 atması, hatta 1.11'i de görmesi. Mbox'ta böyle bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Vallahi 75 centlerden alır 1 dolara satarsam da mükemmel bir kar demektir. %30'dan fazla bir kar demektir. Allah bereket versin diyorum. Artan buradan %30'luk elde ettiğim karla da güzel gidip bedava Mbox'larımı ileriye yönelik yatırım sepetime ekleyebilirim diye düşünüyorum. Evet, benim için bugün anlatılacaklar bu kadar. Daha önce size anlattığım Algo ve GMT'den de vazgeçmiş değilim. Onlar da trade sepetimin birer parçası olarak devam ediyor. Algo için ve GMT için daha önceki videolarımızı, onları incelediğimiz videoları izleyip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bizim coinlerimiz Algo, mbox, Audio, Yasmin, Bond, Key, GMT, Sand ve Algo olarak böyle bir sepetimiz var. Yaklaşık 9-10 tane bir trade sepetimiz var. Daha imkan gördüklerimizi de sepetimize eklemeye devam edeceğiz. Bir iki tanesini de eğer premier canlı yayınımıza gelen arkadaşlarımız olursa belki orada paylaşabiliriz. Duruma göre hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ama lütfen yayınımıza, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerinizi açmayı ve beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.